Vatandaşlarımız, elli yedi yıllık ömrünün on bir yılı savaşlarda geçmiş, yirmi dört madalyaya layık görülmüş, on üç kitap yazmış, yedi nişan almış, sayısı binlerle ifade edilen kitap okumuş, gerek ulusal gerekse de uluslararası alanda saygınlığı yüzlerce kez onaylanmış, hem yaşarken hem de ölümünden sonra çağında ve çağının sonrasında izler bırakmış, bir gün benim sözlerimle bilim çelişirse bilimi kendinize rehber alın diyen Birleşmiş Milletler Teşkilatı tarafından doğumunun yüzüncü yılında bin dokuz yüz seksen bir senesinde adına ithaf edilen tek devlet adamı olan ve Birleşmiş Milletler UNICEF örgütü tarafından tarifi şu şekilde yapılan: Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği ve barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, UNESCO'nun yetki alanlarında yenilikler gerçekleştirmiş bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önderlerden biri, insan haklarına saygılı, insanları ortak anlayışa ve devletleri dünya barışına teşvik eden, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, din, ırk ayrımı gözetmeyen, eşi olmayan devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Çok kısa bir anlatımla bu üstün vasıflara sahip olan devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ilçemiz Cemil Meriç Anadolu Lisesi'nde görev yapmakta olan, meslektaşı olmaktan hicap duyduğumuz şahsın on beş Mart iki bin yirmi iki günü dersinde herkes tarafından nitelikleri, söylemleri bilinen Kadir Mısırlıoğlu'ndan övgü dolu sözlerle bahsederken bir öğrencimizin kendisine "Hocam, Atatürk'e ağır hakaretlerde bulunan bir insan değil mi kendisi?" demesi üzerine "Evladım, ne demiş ki Atatürk hakkında?" demesiyle öğrencinin "Hocam bunu söyleyemem çünkü buna terbiyem müsait değil" demesinin ardından "Söyle, ben sana izin veriyorum" demiştir. Ardından öğretmenin ısrarı üzerine öğrenci "Hocam, Atatürk'e piç demiştir. Sözünün üzerine "Evladım, ne var bunda? Piç kötü bir şey değil ki" dediği anlaşılmıştır. Bu durum karşısında ne söyleyeceğini bilemeyen öğrenci okul idaresine dilekçeyle başvuru yaparak Öğretmeni hakkında şikayet dilekçesini vermek cesaretini göstermiştir. Bunun üzerinde konu hakkında hem resmi görevi olan hem de manevi duyarlılığı yüksek olan kurum müdürü ilgili kişi hakkında işlem başlatmış, konuyu incelemek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından atanan muhakkiklerce şikayet sahibi öğrencilerin, aynı sınıftan yaklaşık on kadar öğrencinin ve şikayete konu olan şahsın ifadelerine başvurulmuştur. Şikayet sahibi öğrenciler ve rastgele seçilerek şahit olarak ifadesi alınan öğrenciler, şikayete esas olan dilekçe doğrultusunda ifadelerini vermişlerdir. Eğitim İş Sendikası Soma Şubesi temsilcileri olarak bizler de başlatılan bu soruşturmanın takipçisi olacağımızı ve yapılan eylemin beş bin sekiz yüz on altı sayılı ve bin dokuz yüz elli bir tarihli Atatürk hakkındaki suçlar kanununa muhalefet olduğu tarafımızca sizler aracılığıyla duyurulmaktadır. İdari soruşturmanın dışında buradan bu açıklamayı yaparak suç duyurusunda bulunuyor ve adli soruşturmanın başlatılmasını, durumun sabit, sabit olması halinde ilgili kişi hakkında işlem yapılmasını bu ülkenin bir vatandaşı meslek yeminine inanan ve bağlı kalan öğretmenleri olarak ayrıca sendikamızın cumhuriyet değerlerini her zaman kendine ilke edinmiş üyeleri ve sözcüleri olarak, olarak talep etmekteyiz. Biz öğretmenlerin görevi, branşı ne olursa olsun eğitim ve öğretim faaliyetleri kapsamında yıllık çalışma planlarımızda da yer aldığı gibi Atatürkçülük ilke ve devrimlerini bu ülkenin aydınlık geleceğine olacağına inandığımız öğrencilerimize aktarmak ve içselleştirmelerini sağlamaktır. Yapılan bu hakaretin ve bir küfrü onaylamanın en hafif tabiriyle hadsizlik ve suç olduğu gerek anayasaya, gerek Atatürk hakkında işlenen suçlar kanununa, gerekse de meslek yemini ile taban tabana zıt olduğu aşikardır. İlgili kişi hakkında adli ve idari soruşturmanın takipçisi olacağımızı buradan duyurmak istiyoruz. Bunun yanında böylesi hassas ve önemli bir konu için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden asıl uzmanlık alanı teftiş olan müfettiş istenmemiş olması şu soruları da beraberinde getirmektedir.
Bir. İlçe dışından okul idareci arkadaşların muhakkik olarak atanması konuya verilen önem hakkında bir gösterge midir? İki. Aynı ilçede görev yapan öğretmenlerin hayatlarının ilerleyen kısmında birçok yer ve zamanda karşı karşıya gelecek olmaları ihtimali objektif bir değerlendirmeyi zorlaştırmakta mıdır? Üç. İlçe içinden muhakkikler aracılığı ile bu dosyayı inceleyip sonuca bağlamak isteyen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü konunun gerek ilçe, gerek il, gerekse de ülke gündemine yansıtılmadan bir an evvel gündemden düşmesini istiyor olabilir mi? Konuya ilişkin hassasiyetimizi, kaygılarımızı ve duruşumuzu göstermek üzere siz saygıdeğer basın mensupları aracılığı ile Eğitim İş Soma Şubesi olarak tüm katılımcılara teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.